Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hemen yapıştırıyor.
Yeni videoma hoş geldiniz. Yine bir hastane gününden videoya giriş yapıyorum. Bugün de Pursaklar Devlet Hastanesi'ne geldim. Sonuç gösterdim. Sonuç göstermek için gelmiştim. Sonuç gösterdim. Şimdi arkadaşlar buluşacağız. AVM'ye uğrayıp oradan eve geçeceğiz. Yağmur da annem aldı bugün. Amine'yi bıraktık, okula bıraktıktan sonra çıkmıştım. Güzel hastane yapmışlar buraya da. Çevresindeki evler de çok güzel. Aşağıdaki AVM'ye geldim. Önünde iniyorum zaten buradan. Hastaneden bizim ev iki vasıta. Amine'ye buradan tayt bakacağım. Arkadaşlar da burada buluştuk. O da hastaneden, başka bir hastaneden geldi. Amine'ye tayt bakacağım. Ablasının kıyafetleri olmuyor. Anaokuluna da başladığı için birkaç tane tayt alacağım. Ay Büşra. Amine şöyle üç tane, iki tane tayt aldım Amine'ye. Yağmur'a da bir tane siyah kadife aldım. Kışa kadar okullar açık olursa giyer. Açık olmasa da yine kullanılır. Bunlar zaten kullanılıyor sürekli. <laughs> Ay Büşra.
Yani Büşra var ya, sakallı üstünde.
Bugün şey yapıyor biraz.
Getir.
Getir kızım, sen taşıma, ver annene. Ver tamam, ben de dur.
Elleri sıkmıyor mu?
Dur sıkayım. Aa, bugün cuma gerçekten okul. Şimdi erkek bölümünde geziyoruz. Sivitlere bakıyoruz da.
Açık olmadı.
<laughs> Ben de eşimi alacaktım da vallahi fiyatlar. Fazla çeşit yok.
Başka rengini bulabilsem. Kırmızı aleviler
Ya şuna bak, 100 lira ya. Şöyle bir şey alayım demiştim bayrama. Onun giyebileceği tarz bir tek o var. O da 100 lira. Çok pahalı bence. Bir de gömlek beğendim ama buna kısa kollu, hala kısa kollar kalkmamış. Gömlek beğendim. Gömleğin biri 130 lira, biri de 110 lira. Yakışırdı ama gömlekler de çok pahalı. Neyse artık onu da kendi alsın. 90 lira.
Büşra iyi misin? Annen yemek mi ısmarlayacak sana? Yemek katına çıktık. Yukarıdayız. Size buradan Keçiören manzarasını göstereyim. Buradan şu yukarıya doğru Hasköy. Oradan da bu alışveriş merkezinin bir tarafı Hasköy, bir tarafı da Keçiören'e bağlı. Burası da Keçiören. Bu yolda Pursaklar'a gidiyor. Biraz oturduk. Şimdi Büşra'ya yemek ısmarlayacak annesi. Ondan sonra eve geçeceğiz. Buradan zaten yürüyerek 15 dakikada çıkıyoruz eve. Hava da esiyor. Güzel güneşliydi gündüz. Akşam serinliği başladı. Yoruldun değil mi Ayşe?
Tarçın döker misin?
Hı?
Tarçın.
Dök, güzel olur. Ayşe lokma almış. Ne kadar burası?
6 lira mı ne?
Ama güzelmiş lokması. Beğendim. Büşra bitir gidelim.
Elim iş.
Ayşe Pursaklar'da hastanenin çevresinde çok katlı evler var ya. Çok güzel ya. Ne kadar çok.
İşte anne, Fatma teyze orada oturuyor işte.
Ya.
Ha. Ora onların hep.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bize biraz uygun <laughs> vermezler mi acaba?
Ya verir bana bile 500 milyon dediler.
<laughs> Ya.
Sütünü de açtı hiç.
Pursakların merkezine yakın sayılır.
Canlı yayın mı?
Yo, video çekiyorum. O çok katlı binalar çok hoşuma gitti. Etrafı da hep tarla Ayşe. Daha yeni gelişiyor. Ben çok beğendim orayı ya. Acaba yeni inşaattan girsek ne fiyat düşer mi ki?
En şeyini 900, 800, 750 diyorlar giriş katlarına.
Vay anasını. Bizim gücümüz yetmez ki oraya. İnşallah ileride İstanbul'daki evi satıp Ankara'dan ev alacağız. Kiracı olmak çok zor. Allah kiracıların yardımcısı olsun. Gerçekten ev sahibi yapsın yani. Buradan düşünüyoruz almayı. Bakalım nasıl kısmet. Ayşe tarçınla da güzel oldu ha.
Aldık.
Yo yo iyi böyle, bu kadar yeter. Güzelmiş şey lokması.
Sırtım üşümüş ha, terlemişim hemen. Yesene patates kızartması.
Ben annemi arayayım da Amine'yi de alsın bari. Amine'nin saatine yetişemedik. Amine'yi de annem alsın.
Bayram abi kaçta gidiyor?
10'da. Gidip yemek yapacağım. Bugün ne yapsam acaba? Dün mantı yapmıştım. Fırına uğradık. Ekmeğimi aldım. Şimdi annemlere geldim. Kızları alacağım. Aradım, şimdi aşağı inecekler. Eve gidip yemek yapacağım. Saat 5. Ne oldu? Amine dedene bak.
Anne ne oldu?
O bizim değil Amine. Yağmur hediye aldık onu.
Ne? Kime?
Büşra'nın babasına.
Ha. Anne.
Alayım çantanı, senin çantan ağır.
Anne. Anne bunu başka zaman yapmıştım bak.
Ver. Bakayım. Ana.
Bile boyadık bir.
Bir yapmış ne güzel.
Dedim ya hani bir yaya oynandık.
Dedene bir bakar mısın?
Sen bak bunu. Güzel.
Hadi görüşürüz baba.
Abla bugün Gülten gelmedi biliyor musun?
Aleykümselam hadi. Hadi kızlar.
Gülten hani vardı ya. Sen abla çok sağ ol.
Amine kuşumun resimleri varmış burada. Yağmur ne oldu anneciğim?
Ama alma.
Ne oldu?
Yok bir şey ya, şaka. Anne okulda unuttuk diyecektim ama olmadı.
<laughs> Amine unutulur mu okulda sence yani?
Ne verdin ne?
Sence bu minik minik serçe unutulur mu?
Allah hani abla Kyoto abla gidem tanık istedim ya. İşte onda da kursanmış.
Yağmur kolaylıkla buldun mu anneanneni? Kolay kolay buldun mu anneanneni?
Anne. Orada abla kursanmış onları yoksa diyordu ya.
Efendim Amine. Amine, anneannem mi aldı seni? Yine mi üstünü ısladın?
Ya istedim.
Değiştirmiş öğretmenin.
Evet dedi. Götür dedi sentende.
Nerede? Lavaboda mı ısladın yine?
Hayır ama anne bir tane neydi? Okuya açtılar. Bir tane tıraş kovuya bir şey yaptı.
Ha, tıraş köpüğüyle oynarken mi oldu?
Evet, üstüme yıkarken ıslandı. Ama sentende.
Var ya 3 tür ek yedek kıyafet koyuyorum. 3 seferde de ıslatıyor, öğretmeni değiştiriyor. Neyse tamam.
Anne tıraş kovuğu.
Hava serinledi, akşam serinliğe geldi hadi.
Allah. Allah. Abla ve anne. Tıraş kovuğu.
Amine öğretmen resminizi atmış bize, gördüm ben. Tıraş köpüğünü masaya sıkmışsınız, oynamışsınız ne güzel değil mi?
Oynadık bir de kağıdı yapıştırdım. Yüksek oldu. Ben iki tane kitap yaptım.
Ha.
Bir tane kitap yaptım.
Ha.
Çok güzel.
Bana mutfakta kim yardım edecek bugün? Ben de hastaneden geldim.
Ben yardım edemem. Ben dersimi yapayım.
Amine'ye tayt aldım. Yağmur sana da bir tane pantolon aldım.
Ya pantolon niye alıyorum?
Yoruldum. Siyah pantolon aldım kadife. Havalar soğuyor ya. Giyersin diye.
Anne ben de dedi ki öğretmenim.
Ne dedi?
Dedi ki
Hı.
şey dedi ki bana unuttum ya.
Ne?
Şey dedi ki annenin arak dedi.
<laughs>
Annen edine dedi. Ben de Gülbahar dedim.
Gülbahar mı dedin? Yerim seni ya. Evet abi ben yetişemedim çünkü.
Anne bir de anne şuradan o öğretmenim eve gitti.
Efendim. Hı. Şimdi yanımda param yok. Para kalmadı vallahi. Efendim cüzdanı evde unutmuşum.
Anne işte öğretmenim gördüm.
Efendim.
Arkama döndüm annemin gidiyordu.
Gel.
Öğretmenim evine gidiyordu. Hani aşağı park var ya.
Hı hı.
Hani park var ya.
Evet.
İşte o aşağıdan gidiyordu.
Evet.
Gördüm arkama baktım.
Demek ki yakın evi.
Evet yakın evet geliyor. Çabuk nereden geliyor? Ne ki?
Ben eve geldim. Buzlukta haşlanmış mercimeğim vardı. Kırmızı yeşil mercimek. Bunu çorbasını yapacağım. Bamya çıkardım. Eşim bamyayı çok sever. Hemen bamyayı pişireceğim. Kuşbaşını koydum. Düdüklü de çabuk pişsin diye. Zaten saat 5.30 6'ya gelmiş. Yemeğim yetişirse eşim geç gidiyor zaten. Gecede olduğu için. Şimdi bamyayı pişireceğim. Yeşil mercimeğimi pişireceğim. Şöyle hemen şuradan şu yazın kestiğimiz çorbalık makarnamız. Bununla beraber yapıyorum ben yeşil mercimeği. Bazen de yoğurtlu yapıyorum bunu. Çocuklar çok seviyorlar yeşil mercimekle yaptığım zaman. Erişteyle de yapılıyor bu. Ekmeğimi de fırından aldım arkadaşlar, uğradık. Şimdi mutfağı toplayacağım. Daha doğrusu makinenin içini boşaltacağım. Orada düdüklüde haşlayana kadar etim. Hemen makineyi boşaltacağım.
Evet. Bamyam pişti. Önce kuşbaşlarını haşladım daha yumuşak olsun diye. Daha sonra çıkardım. Soğan, domates, salçayla biraz kavurdum. Ondan sonra bir tane limon sıktım içine, bamyayı koydum. 10 dakikada düdüklüde pişti. Çabuk pişsin diye düdüklüye koydum. Burada da çorbam hazır. Bunu çocuklar çok seviyor diye yaptım. Yeşil mercimekli. Şimdi sofrayı hazırlayıp yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü vlogu burada kapatıyorum. Yorucu bir gün oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.